Hala bunlar ne işi var burada ya? Allah'ını seversen. Kurtarın bizi bunlardan, bıktık biz halk olarak. Bak ben tarımla uğraşıyorum. Beş tane çocuğum var benim. Biri özürlü. İşte engelli kızım var. Hala hala çıkıp da televizyonda nasıl konuşabiliyor ben onu anlamış değilim. Diye diyor ki özürlüye işte şu ücretsiz veya benim eşim lösemi ilik kanseri ilik nakli oldu. Bir sürü uğraştım ben. Ama artık ne olur gitsinler.
İnşallah.
Gitsinler.
Beraber götürecek ya.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
İşler nasıl arkadaş?
İşler tabii ki her zamanki gibi biz de şikayetçiyiz.
Evet.
Ee, son zamanlarda zaten çok kötü. Yani artık işlerimiz kötü ama paramızın da artık değeri kalmadı.
Evet.
Ee, son umudumuz sizsiniz.
Bir siftah oldu mu?
Sizler. Bugün mü?
Evet.
Bugün siftah yapmadık daha.
Yapmadın daha.
Bugün yapmadık.
Oo. Yanında insan çalışıyor mu kardeşim?
Şu an çalışmıyor.
Çalışmıyor. Eskiden çalışıyordu ama.
Yani şu an çalıştıramam. Evet, şu an çalıştıramam.
Ha.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim, hoş
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
geldiniz, hoş geldiniz başkanım.
Ben iyiyim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Biz boğuşuyoruz işlerle.
İşler nasıl? Nasıl?
Yani ekonomi siz bizden daha iyi biliyorsunuz başkanım yani.
Evet. Ama işte ama sizin sesiniz olmak üzere geziyorum ben. Onun için soruyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Biz sizin görmekten ve e, sesinizi duymaktan da mutluyuz.
Sağ olun.
Sattığımızı yerine koyamıyoruz.
İşte onun için söylüyorum.
Açıkçası odur.
Evet.
Yani bütün herkes de bunu biliyor. Satıyor. Ben fotokopi kağıdı almaya gittim. E, Cumartesi İstoç'taydım. otuz kağıdı sattım, fotokopi kağıdını kırk dört liraya aldım.
kırk dört lira aldınız.
Evet.
Kaça satacağınız?
E, satmayacağım. Kendi kullanabileceğim kadar. Satabilecek hal mi kaldı? Satmayacağım. Gerçekten satmayacağım.
Evet.
Sadece bir fotokopide kullanmak için aldım. on koli aldım yani.
Kendiniz kullanmak için. Evet.
Başka da yapacak bir şeyimiz de yok şu an.
Şey nasıl?
İnşallah daha iyi gider.
Yani e, insanların alım gücü nasıl? Çınarcık şimdi Türkiye'nin ortalamasının üstünde bir ilçedir. Öyle biliriz. Ben Kocaeli'liyim. Dolayısıyla e, ya bu bölgeyi birbirimizi biliyoruz.
Şimdi Çınarcık'ın orta, orta halli olduğu halde zorlanıyor.
Şu anda durum nasıl? İşte onu söylüyorum.
Orta halli olduğu halde zorlanan bir Çınarcık.
Evet. Evet.
Hepimiz de bunu biliyoruz.
Evet.
Bizim yani bununla ilgili yapacağımız ancak nedir? Hiçbir şey de yoktur gibi. Zamana geldiği zaman gerekeni yapacağız.
Onlar getirdiniz.
Hoş bulduk kayınbirader, işler nasıl?
İnşallah Allah'a şükürler olsun diyelim, diyelim.
İyi mi?
İyi derken kısık ateşte kısık ateşte kaynıyor çorbamız.
Ha, geçindiriyor mu burası sizi? Anladım, anladım, anladım.
Kısık ateşte daha harlamadı. Z- zaman gelince harlar, zaman gelince harlayacak tabii sayenizde.
Anladım. İnşallah harlar. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ha.
Anladım. <laughs>